Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hem Spooky hem de Hello Kitty yerlerini açacağız. İlk önce ben Spooky. Niye bu Spooky kavanozunu yaptığımı söyleyeyim. O karakterle başlayacağız. Evet. Dur, gözlerimi kapattım, yemin ederim. Tamam. Ben böyle bir şey tuttum. Dur, iki tane geldi, beni sokuyor. Hayır, hayır sayılmıyor. Black çıktı, sayılmıyor. Hayır, ben Black'le yapmam. Kesin Black bir şeyler. Bakayım ne yapıyorum. Ben arkadaşlar bu arada Jemini istiyorum. Jemini sevenler söylesün. Aa, Pinky çıktı. Pinky. Tamam, şimdi kavanozumuzu şuraya çekelim. Pinky ile beraber paketimizi açıyorum. Arkadaşlar daha çok böyle video istiyorsanız abone ol tuşunu kırmayın. Like tuşunu da kırmayın. Kırın demiyorum, kırmayın diyorum. Tamam, Pinky şuraya koydum. Arkadaşlar şöyle şöyle. Ben kalem getirip geliyorum. Dur. Ben durdurmuştum ben bunu. Evet arkadaşlar geldim. Ben şunu seçiyorum. En alttakini. Evet. Bakalım ne çıkacak. Arkadaşlar o çıktı. O çıktı. Onun adı E ile başlıyor. Şimdi keselim. Kesiyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar açıyoruz. Arkadaşlar içinden ne çıkacağı için çok heyecanlıyım. Ben de Pinky. Ama keşke Jevin gelseydi. Oh, bakın kalem çıktı. Burada da saçma bir şey çıktı böyle. Arada burada bir ben hazırladım. Ah, karakter giydirme seti. Hemen ben bunu şöyle yapalım. Saçı çıkardık arkadaşlar. Karakteri de çıkaralım. Şimdi şöyle şunu katladık mı? Evet. Şimdi karakterimizin saçını takıyoruz. Saç. Evet, çok güzel oldu karakterimize. Şimdi bir de bu neymiş? Karakterimizin tişörtünü dikiyoruz. Çıplak kalmasın diye. Şöyle arada ben kol yerini yapamadım. Kolların boyunu anlamadım. Bir de pantolonunu giydiriyorum. Çıplak mı duracak kız? Evet arkadaşlar, bu Pinky'nin güzel olabilir. Aa, ben seni çok sevdim ama ben seni sevmedim. Birbirinizi sevin. Aa, bakın ne çıktı. Hello Kitty pamuk şekeri. Ama gerçekte pamuk arkadaşlar. Yiyeceğimi sanmayın. Bakın şok. Bakın şöyle. Bunu Pinky yiyebilir aslında. Ama gerçekte yerine verirdim.
Aa, şöyle bir kolye çıktı. Çok güzel. Sonra McDonald's kutusunu açıyoruz. Bunu en son bırak. Ama da şöyle açılıyordu ya. Ben öyle açmayacağım. Ben öyle açmayacağım. Makasla keseceğim. Neden? Çünkü o kısımları şimdi ben başlayamam. Burada paket içinde paket. Ah, patates kızartması. Ah, içine hamburger çıktı. Patatesli böyle. Dur ben yırtıp şunları bir bakayım. Ay. Arka tam tutmamış. Arkadaşlar bu arada ben yüzümü göstermiyorum çünkü konseptim bu. Ben yüzümü gösterirsem konseptim bozulur. O yüzden zaten en aşağıya gittiğinizde bir tane sürprizle karşılaşacaksınız. Sürpriz söyleyemem. O zaman da belki bir şey olur. Eskiden bu konseptim değildi. Neyse. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Pink'in dediği gibi olmayın. Yani en başlarında Pink'in dediği gibi. Dur bakayım başka neler var. Arkadaşlar bir şey daha varsa bitmeyecek. Neyse ben patatesleri yiyeceğim. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmamayı, like atmamayı ve abone ol ve like tuşunu kırmamayı unutmayın. Çok seviyorum. Aga sakın abone ol tuşunu falan kırmayın. Diğer spookyler yasasınız. Black kötü haberiniz olsun. Black kötüymüş arkadaşlar. O yüzden bir almamıştım.